Merhaba. Bu programa E-Perakendecilik ders kitabının yedinci ünitesinde yer alan mobil alışveriş bölümüyle başlayacağız. Bu programda mobil alışveriş ve mobil tüketici, mobil alışverişin tüketici satın alma davranışı üzerindeki etkisi, mobil alışverişi etkileyen etkenler, mobil tüketiciler ve mobil reklamlar, mobil alışverişte tüketici tatmini ve sadakat konularını ele alacağız. Mobil alışveriş, ürün ve hizmetlerin kablosuz teknolojilerle tüketicilerin istedikleri yerde ve zamanda ulaştırılması olarak tanımlanabilir. E-alışveriş genel olarak sabit, bağlantının olduğu bir durumdaki alışverişi açıklarken, mobil alışveriş herhangi bir bağlantının olmadığı kablosuz şekilde gerçekleştirilen alışverişi ifade etmektedir. Temel olarak mobil alışveriş şu özelliklerle ortaya çıkmaktadır. İletişim, iki veya daha fazla kişinin fazla sayıda mobil araçla yönlendirme olmadan interaktif şekilde ortaya çıkar. Mobil alışveriş için en azından bir tarafın mobil bir araç ile iletişim içinde olması gerekir. İletişim süreci bir yerden bir yere, zamandan zamana değişmeden aynı şekilde gerçekleşir. Uzun dönemli veya kısa dönemli olsun taraflardan en azından birinin ekonomik getiri elde etmesi gerekir. Mobil alışverişin elektronik alışverişe göre daha yüksek değer yükleyen bir takım özellikleri bulunmaktadır. Bu özellikler aynı anda farklı yerlerde olabilme, devamlılık ve eş zamanlılık, dolaysızlık ve hız, taşınabilirlik, araştırılabilirlik ve ulaşılabilirlik, kolaylık, yerelleştirme, kişiselleştirme. Mobil tüketici satın alma karar sürecinde genel olarak klasik tüketici satın alma karar süreci temel alınmaktadır. Tüketiciler için belirli bir ihtiyacın belirlenmesiyle satın alma karar süreci başlamaktadır. Tüketiciler sonrasında ihtiyacın tatmin edilebilmesi için mobil araç üzerinden araştırma faaliyetine girişmektedirler. Alternatifler değerlendirildikten sonra karar verme aşaması yaşanmakta ve sonrasında da tüketicilerin satın almadan sonraki tatmin veya tatminsizliği söz konusu olmaktadır. Araştırmacılar teknolojinin kabul edilmesine yönelik olarak farklı teoriler üzerinde çalışmışlardır. Yeniliklerin yayılımı teorisi, teknoloji kabul modeli, genişletilmiş teknoloji kabul modeli bu modellerin en bilinenleridir. Bu modeller genel anlamda faydacı değerler üzerinden hareket etmektedir. Son çalışmalar ise hazcı değerlerin de mobil araçlarla yapılan işlemlerin tüketiciler tarafından kabul edilmesinde etkili olduğunu ortaya koymaktadır.
Kullanım ve doyum teorisi kişilerin kendini ifade etmesini ve eğlenceyi temel alan bir model olarak öne çıkmaktadır ve tüketicilerin kullandıkları mobil araç ile kendini ifade ettiğini öne sürmektedir. Birleştirilmiş teknoloji kabul ve kullanım modeli ise hem faydacı hem de hazcı değerlerin mobil araçların kullanılmasında etkili olduğunu ifade etmektedir. Teknoloji kabul modeli, bilgi teknolojilerin kullanılmasına yönelik olarak en etkili teorik yaklaşım olarak değerlendirilmektedir. Bu modelleri kısaca açıklamak gerekirse, teknoloji kabul modeli yani T A M, bilgi teknolojilerin kullanılmasına yönelik olarak en etkili teorik yaklaşım olarak değerlendirilmektedir. T A M, teknolojinin tüketiciler tarafından kabul edilmesine yönelik bir model olarak geliştirilmiştir ve tüketicilerin teknolojiyi işlemlerinde kullanmaları için etkisi olan değişkenleri ve bu değişkenlerin nasıl etki gösterdiğini ortaya koymaya yöneliktir. Geliştirilmiş teknoloji kabul modeli olarak ifade edilen modelin çıkış nedeni ise teknoloji kabul modelinin elektronik işlemler için sınırlı açıklamaya sahip olduğuna yönelik değerlendirmeleridir. E-T A M olarak ifade edilen bu modelde kullanım kolaylığı ve algılanan kullanışlılık değişkenlerine etki eden uygunluk-uyumluluk değişkeni modele dahil edilmiştir. Mobil alışveriş için kabul edilen ve uygulanan teorik modellerden bir diğeri birleştirilmiş teknoloji kabul ve kullanım modelidir. Bu model birçok modelin sentezlenmesinden sonra oluşturulmuş bir modeldir. Daha önceden geliştirilmiş olan teknoloji kabul teorilerinin sentezi olan modeldeki değişkenler, performans beklentisi, çaba beklentisi, sosyal etkiler ve kolaylaştırıcı etkilerdir. Mobil alışverişin tüketici tarafından kabul edilmesi, satın almaya yönelik davranışları üzerinde de etkili olmaktadır. Mobil alışveriş, mobil teknolojilerinin kullanılmasından çok öte bir şey olarak bir tüketim davranışı olarak değerlendirilmelidir. Tüketicilerin satın alma kararı verirken mobil araçların ve uygulamaların sağladığı olanaklarla davranış değişikliğine gittiklerini değerlendirmek gerekmektedir. Mobil alışverişin sağladığı kolaylık, sipariş sıklığı açısından etki göstermektedir. Mobil araçlar tüketicilere alışveriş kolaylığı sağladığı için özellikle belirli mobil uygulamalar kullanıldığında satın alınan ürün ve hizmetler tüketicilerin rutinleri haline gelebilmektedir. Bu sayede de aynı işletmeden tekrar satın alma ihtimali yükselmektedir. Diğer bir ifadeyle mobil alışveriş söz konusu olduğunda mobil teknoloji işletmelerin alışkanlık haline gelen alışverişleri yaratma ihtimalini arttırmaktadır. Bunun nedeni ise mobil araçların tüketicilerin rutin hayatlarının bir parçası haline gelmesidir.
Mobil teknolojiler düşük harcama yapan tüketicilere aradıkları kolaylığı sunmaktadır ve mobil teknolojilerin etkisiyle daha yüksek harcama yapma olasılığı ortaya çıkmaktadır. Yüksek düzeyde harcama yapanlar ise mağazalara yönelik bağları daha yüksek olduğu için ve zaten alışveriş yaptıkları için mobil teknolojinin sağladığı faydalardan düşük düzeyde harcama yapanlar kadar etkilenmezler. Sonuç olarak mobil alışveriş, düşük harcama düzeyine sahip tüketicilerin alışkanlıklarını değiştirirken, yüksek harcama yapan tüketicilerin alışkanlıklarına etki etmemekte, alışkanlıklarının devamını sağlamaktadır. Mobil araçların taşınabilirliği, işletmelere temasa geçme konusunda tüketicilere önemli düzeyde kolaylık sağlar. Tüketiciler mobil uygulamalar sayesinde zamanla ilgili sorunları ortadan kaldırmaktadır. Özellikle mağazaya gitme şansı olmayan veya siparişin teslimi için bekleme şansı olmayan tüketiciler mobil uygulamalarla siparişi vererek istedikleri zamanda teslim alma şansına sahip olmaktadırlar. Tüketicilerin herhangi bir satın alma eyleminde etkilendiği birçok konu bulunmaktadır. Geleneksel mağaza alışverişleri için de geçerli olan bu etkenler mobil alışveriş için de geçerlidir. Bununla birlikte mobil alışverişin sahip olduğu dinamikler nedeniyle farklılaşan etkenler söz konusudur. Bu etkenler demografik unsurlar, kültür, hayat tarzı, güven, gizlilik, algılanan kullanışlılık, kullanım kolaylığı, algılanan eğlence, uyumluluk, algılanan risk, fiyat karşılaştırmaları, sosyal değer, mobil araçlar ve iletişim kısıtlılıkları, mobil araç becerisi. Mobil reklam, mobil araçların kullanılmasıyla ürün ve hizmetlere ilişkin bilgilerin kişiselleştirilmiş şekilde bilgilendirici, hatırlatıcı ve ikna edici mesajların gönderilmesi olarak tanımlanmaktadır. Mobil araçlara yönelik reklam faaliyetlerinin başarısı temel olarak faydacı ve hazcı özelliklere bağlıdır. Mesajın faydacı veya hazcı bir içeriğe sahip olması tüketicilerin tepkilerini değiştirebilmektedir. Faydacı etkiler doğrudan fiyat indirimleri, bilgi içeriği ve güvenilebilir olma ile ilişkilidir. Hazcı etkiler ise mobil reklamlara yönelik tutum ve eğlence unsurlarını kapsamaktadır. Mobil reklamlara yönelik tutumlar satın alma üzerinde etkilidir. Mobil tüketicilerin mobil reklamlarla satın alma eğilimlerinin farklılık göstermesi için şu unsurların etkisinin olduğu ifade edilmektedir. Faydacı etkiler, doğrudan fiyat indirimleri, bilgi içeriği, güvenebilir olma, kızgınlık, kullanışlılık, kişisel uygunluk, hazcı etkiler, mobil reklamlara yönelik tutum, algılanan eğlence faydası, algılanan sosyal faydalar, öznel normlar.
Mobil alışverişte tatmin, tüketicilerin algılamalarıyla ilişkili olmakla birlikte tüketicilerin duygusal ve bilişsel tepkileri tatminin belirleyicisi durumundadır. Tüketici tatmini kişisel beklenti ve özelliklerle de ilgilidir. Bu nedenle plansız satın alma eğilimi, ilgilenim, yenilikçilik ve güven mobil alışverişte tatmin açısından belirleyici etkenler olmaktadır. Bu programa E-Perakendecilik ders kitabının yedinci ünitesinde yer alan mobil alışveriş konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.